Japonların teslim anlaşması imzalandığı zaman Tokyo Körfezi'nde bulundu. Ocak 1946 yılında Philip, Welp gemisiyle Birleşik Krallık'a döndü ve HMS Kraliyet Arthur, Corsham, Wiltshire Astsubay Okulu'nda okutman olarak çalıştı. Savaştan sonra Mart 1947'de Philip, bütün sıfatlarından feragat ederek, yani önceki kraliyet sıfatlarından feragat ederek İngiliz büyükannesi ve büyük babasının soyadlarını kullanmaya başladı. Bundan sonra ismi resmi olarak Teğmen Philip Mountbatten olarak anılmaya başlandı. Aynı yıl Prenses Elizabeth Alexandra Mary ile, yani dolayısıyla İngiliz tahtının varisiyle evlendi.